Merhaba arkadaşlar, umarım afiyettesinizdir. Dünkü çektiğim videoyu yanlışlıkla sildim. Yani YouTube'un azizliğine uğradım. Bana orada sordu, bu videoyu yayınlamak istiyor musun diye. İki tane video belirdi. Bir tanesi çektiğim videoydu. Bir tanesi üzerinde ismi olmayan aynı video. O ismi olmayan videoyu silmeye düğmesine basınca ismi olan videoyu da sildi. Yani dolayısıyla bir daha çekmek mecburiyetindeyim. Eğer dünkü videoyu siz izlemişseniz yani bu videoda pek farklı bir şey söylemeyeceğim. Fakat en azından bu videoya, o videonun içeriğini beğendiyseniz bu videoya da beğendim, bu videoyu beğenirseniz başka insanlara ulaşmasına katkı sağlamış olacaksınız. Bildiğiniz gibi ne kadar çok siz benim videoları beğenirseniz o kadar çok YouTube'da rate kazanacak ve konuda araştırma yapan insanlar anahtar kelimeleri YouTube'a girdiklerinde videoyu görebilecekler. Evet arkadaşlar, bütün videolardan önce hatırlatma yapayım. Çünkü yeni izleyiciler olabilir arkadaşlar. Esatolojik Kur'an çevirisi bildiğiniz gibi Kur'an çevirilerine birçok katkılar, yenilikler sağlayan bir çeviri. Senelerdir ben videolar çekiyorum ve esatolojik çeviri, Kur'an tercümesinin, Kur'an çevirisinin İslam dünyasına kattığı, Kur'an anlayışına kattığı birçok yenilikler var. Örneğin Kur'an'ın kesinlikle erkeklere 4 kadınla evlenme müsaadesi hiçbir surette vermemesi, orada yetimlerin evlendirilmesinden bahsetmesi. Aynı şekilde Kabe'nin yeri olsun, İsa Mesih'in önemi, konumu, 19 mucizesiyle alakası ve daha birçok konuda yenilikler sağlayan ve Kur'an'ın üzeri hadisler kanalıyla ve yanlış yorumlar kanalıyla üzeri örtülmüş Kur'an'ın gerçek manasının tekrar inkişaf etmesini sağlayan bir çalışma. Esatolojik Kur'an çevirisini Genius yayınlarından basılı versiyonunu temin edebilirsiniz. Aynı şekilde kurantercümesi.com adresinden de gerek online olarak okuyabilirsiniz, gerekse dipnotlarına da ulaşmak istiyorsanız ücretsiz olarak yine kurantercümesi.com adresinin oraya gidip PDF dosyasını ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Bunun yanında arkadaşlar birkaç ay önce de YouTube'da Esatolojik Kur'an Çevirisi olarak bir kanal açtık. Bu kitabın edisyonunda yardımcı olan yazar Mihriban İnan Hanım videolar çekiyor ve baştan itibaren bütün Kur'an ayetlerini açıklamalarıyla beraber görsel bir şekilde sizlere tanıtıyor. O kanala da eğer abone olmadıysanız lütfen bu videodan sonra Esatoloji Kur'an Çevirisi kanalına abone olup o videoları da izleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün önemini, çok önemli olduğuna inandığım bir konu. O da arkadaşlar Kur'an ayeti 81. surenin 8 ve 9. ayetlerinin şu ana kadar anlaşılmadığından dolayı yanlış çevrilmesi ve aynı şekilde 6. surenin 137 ve 140. ayetlerinin yine bilinmediğinden dolayı bu 81. surenin 7 ve 8. ayetleriyle bağdaştırılması, halbuki hiçbir ilgisi yok. Şimdi bu konudan bahsedeceğim ve iki ayrı konunun gerçek manasını da görmüş olacağız. Gerçekte ne manaya geliyor bunu görmüş olacağız arkadaşlar. İlk önce 81. surenin 8 ve 9. ayetlerine gidelim arkadaşlar. Bu kadınlar için çok önemli bir ayet. Zira arkadaşlar kadınlar bildiğiniz gibi, yani ben bunu videolarımda çok savundum. Kur'an'da başörtüsü yoktur. Kesinlikle Kur'an'da böyle bir emir yok, başlarını kapatma emiri yok. Lütfen videolarıma bakınız. Bu videonun altına da o videoların linklerini ekleyeceğim. Kısmet olursa o videoları izleyiniz arkadaşlar ve yani bu konuda Tanrı'nın kesinlikle kadınlara bir zorluk çıkartmadığını kendiniz bizzat görünüz. 81. surenin önemi arkadaşlar, şu anki İslam inancının tam aksine kadınları yani böyle kapatmak yerine onları özgürlüğe kavuşturuyor arkadaşlar. Ve ayrıca bu ayetlerden ötürü Muhammed zamanındaki insanlara iftiralar atılmış. Ne denilmiş? Hep öyle öğrendik İslam tarihinde. Yok efendim işte Muhammed peygamber zamanında o zamanki kızlar diri diri toprağa gömülürdü. Evet arkadaşlar, böyle bir bilgi yok. Böyle bir canilik yapılmamış. Ne Muhammed peygamber böyle bir şey görmüş, yani ne de onu tanıyan insanlar, onun zamanında yaşayan insanlar böyle bir zulüm yapmışlar. Kesinlikle arkadaşlar işte kız çocukları diri diri toprağa gömülmemiştir arkadaşlar. Zaten böyle bir şey olsa Kur'an'da uzun uzun bu hurafe ile beraber mücadele edilmesi öngörülürdü. Emredilirdi Muhammed Peygamber'e. İşte kızlarını diri diri gömenlere savaş aç. Bu zulmü dur denildi. Halbuki böyle bir şey yok.
Bunun aksine Kur'an'da yanlış anlaşılan, yanlış yapılan bir şey zaten emredilmiş. Hep beraber bunu göreceğiz arkadaşlar. Konuyu anlayacağız. Evet, ne diyor arkadaşlar? Şimdi 81. surede arkadaşlar zaten bu surenin ismine de Gömülen Kız suresinin isminin uygun düşeceğini dipnota düşmüşüm arkadaşlar. Uygun bu, yani bu isim verilebilir. Gömülen Kız suresi. Bu ayette arkadaşlar kıyametin gelişi ve kıyametin gelişinde işte kıyametten sonra vuku bulacak hadiselerden bahsediliyor. O olağanüstü şeyler. İşte denizler kaynatıldığında, nefisler birleştirildiğinde 8. ayette ne diyor arkadaşlar? Gömülen kıza sorulduğunda, gömülen kıza sorulduğunda, orada toprak kelimesi yok. Toprağa gömülen kıza sorulduğunda deniyor yani birçok mealde. Halbuki bu şekilde çevirmelerinin nedeni bu ayeti anlayamadıkları arkadaşlar. Toprak ifadesi yok. Gömülen kıza sorulduğunda ne sorulacakmış gömülen kıza? Hangi günahtan etkisizleştirildi? Hangi günahtan dolayı etkisiz hale getirildi o gömülen kız? Arkadaşlar bu katele kelimesinin manasını ben esatolojik Kur'an çevirisinin birçok ayetinde açıkladım. Katele kelimesi sadece ve sadece öldürmek manasında kullanılmamıştır Kur'an'da. Öldürmek manası da vardır. Fakat bunun yanında etkisiz hale getirmek manası vardır arkadaşlar. Bir insanı bir şeyi yapmasına müsaade etmemek, onu etkisiz hale getirmek ve toplumdan kovmak, uzaklaştırmak. Aynı Yahudilerin bir nefsi katele ettikleri gibi, yani etkisiz hale getirdikleri. Bu konu hakkında da bir videom var. İşte sözde bir dana kesilmiş, işte o dananın parçasıyla beraber ona vurulmuş. Halbuki hiç ilgisi olmayan bir şey. Orada bambaşka bir şeyden bahsediliyor. Orada o insanın, etkisiz hale getirilen insanın toplumdan kovulan, uzaklaştırılan o insanın gönlünü almak için o insana o buzağıdan, altından yapmış oldukları o buzağı feda edip ona bir parça altın vermek ve onun kalbini kazanmak ve tekrar topluma kazandırmak. Orada katele kelimesi kullanılmış. Yoksa ölmüş bir adamın üzerine böyle bedenine bir dananın but parçasını vurup onu tekrar ayağa kaldırmak değil. Evet, etkisiz hale getirmek. Buradaki konu bağlamı nedir arkadaşlar? Buradaki konu bağlamı arkadaşlar, gerek İslam coğrafyasında, yani bu Orta Doğu olsun, o ilk başlardaki İslam coğrafyası, İslam denilen din, gerekse işte Hindistan'da kadınların tamamen toplumdan uzaklaştırılması, onların kimliklerinin ellerinden alınması, onların işte arkadaş sahibi olmalarının önlenmesi, işte onların çalışmasına müsaade edilmemesi ve daha yeni yani daha bu yüzyıla kadar gelmiş bir olay. Suudi Arabistan'da kadınlar daha araba bile kullanamıyorlardı. Şimdi yeni izin verildi. Ve daha birçok yerde kadınlara yapılan zulüm ve onların üzerine onları gömülmek, yani onların üzerine böyle bir çarşafla beraber kapatıp ne suratları görülebiliyor, ne yüzleri görünebiliyor, ne kim oldukları, sokakta görsen içinde erkek mi var, kadın mı var o da belli olmaz. Hiçbir şekilde böyle toplumla münasebeti olmayan gömülmüş bireyler, gömülmüş bireyler. Bu kız çocuklarına böyle daha kız çocukları iken onları bu şekilde gömmek ve ahirette soracak, senin ne günahın vardı? Niçin seni gömdüler? Söyle bakayım senin günahın neydi? Evet arkadaşlar, bu 81. surenin 7 ve 8. ayetleri kesinlikle arkadaşlar böyle Muhammed zamanında kız çocukların diri diri toprağa gömülmesi değil, onlara bu şekilde zulmedilmesi ve Kur'an'ın başka ayetlerinde hangi nelerin kadınların neleri açabileceği, neleri kapatabileceği çok açık bir şekilde belirtilmiş. Bundan dolayı yani Kur'an bu zulme bu şekilde duvar örmüş, bu zulmün bitmesini bu şekilde sağlamış. Yoksa eğer burada gerçekten de kadınların, kızların böyle diri diri toprağa gömülmesinden bahsedilmiş olsaydı kesinlikle burada iki ayetle beraber yetinilmezdi. Onlara savaş açılırdı birçok ayetti. Ey Muhammed denirdi, kadın kızların işte diri diri gömen insanlara savaş aç, kesinlikle onlara müsaade etme denirdi. Yani o konu hakkında bir şeyler söylenirdi. O konu hakkında bir şey söylenmemiş ama ne konu hakkında bir şeyler söylenmiş? Kadınların nasıl kapatılacağı. Bunu da başka bir videoda açıklıyorum. Başörtüsüyle hiçbir ilgisi yok. Yakalarını kapatması. Bu kadar. Örtülerini yakaların üzerine kapatılması. Evet arkadaşlar. Şimdi gel gelelim arkadaşlar. Bu sure anlaşılmadığından ötürü yine yanlış anlaşılan 6. surenin 137 ve 140. ayetlerine gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunu da ben yine dipnotlarda belirtiyorum arkadaşlar. 6. surenin 137 ve 140. ayetlerinde bahsedilen evlatlarınızı öldürmeyin Tabiri kesinlikle kız çocuklarıyla ilgili değildir. Kesinlikle 81. surenin ayetleriyle ilgili değildir arkadaşlar. 6. surenin 137 ve 140. ayetleri kesinlikle hayvanlarla ilgilidir ve evlatlarınızı öldürmeyin derken hayvanlara Tanrımız diyor ki onlar sizin evlatlarınızdır diyor. Hayvanlar. Hayvanları öldürmeyin. Benim bu hayvanların öldürülmemesi, hayvanların yenilmemesi ve hayvan etinin kesinlikle inananlara haram kılındığı hakkında birçok videom var. Lütfen onları seyrediniz. O videoları da bu videonun altına link olarak size koyacağım. Kur'an'da kesinlikle emir vardır. Ölü yemeyin denmektedir. Ölü eti derken arkadaşlar kesinlikle hayvan eti. Yoksa orada leş diye çeviriyorlar meytetü kelimesini. Halbuki leş değil. Arapçada meytetü kelimesinin için kullanılan başka bir kelime vardır. O da cife kelimesidir. Halbuki Kur'an'daki ayetlerde cife kelimesi yok. Meytetü, ölü yemeyin, bitti. Hayvan eti yemek Kur'an'a göre haramdır. Ve sadece ve sadece işte çok zor kalındığında, ölüm ve yaşam mücadelesi varsa ancak o zaman hayvanlar avlanıp yenilebilir. Evet arkadaşlar. 6. surenin arkadaşlar 119. Ayetinin işte 140. ayetine kadar sürekli hayvanlardan bahsedilmektedir. Ve müşriklerin burada uydurdukları şeylerden söylenir. İşte hayvanları keseceksin, işte bazısının payını işte Tanrı'ya vereceksin, bazısını kadınlara vereceksin. Böyle uydurmasyon birçok şeyler çıkartmışlar müşrikler. Ve hayvanları öldürmeyi de insanlara güzel, hoş göstermişler. Geçen hayvan katliamında görüldüğü gibi. İnsanlar bayram diyorlar buna, hayvan katliamı. Yani ben de bir hayvan katliamında dünyaya gelmişim. Böyle kutlayamıyorum, şey yapamıyorum, sevinemiyorum. Yani ay takvimine göre işte Kurban Bayramı'nın 3. gününde dünyaya gelmişim. Ay takvimine göre kutlayamıyorum çünkü o anda düşünüyorum ki bir sürü hayvan kesiliyor. Hiçbir zarar vermeyen işte inek, dana, keyin, koyun, keçi. Neymiş maksat? Tanrı'ya yanaşmak. Sen birçok günah işle, işte ondan sonra da hiçbir suçu olmayan, günahı olmayan hayvanı boğazla, bu şekilde Tanrı'ya yaklaşacaksın.
Tamamen putperestlikten gelen bir inanç. Yahudiliğe de putperestlikten girmiştir. Uydurmasyon ayetler koymuşlar. Peygamberler bile, yani Tanrı bile başka ayette Tanah'ta diyor ki ben diyor sizin kestiğiniz hayvanları yer miyim diyor. Onların hiç kanlarını içer miyim? Onların etini yer miyim diyor. Aynı şekilde Kur'an'da ne diyor arkadaşlar? Kur'an'daki ayet çok açık. Asla onların kanları ve etleri bana ulaşmaz. Bana ulaşan ancak ve ancak sizin benim hakkındaki bilinç sahipliliğinizdir. Takvanızdır. Çok açık ayetler. Ve ben bu ayetlerin hepsini o videolarda arkadaşlar paylaştım. Ne diyor 137. ayette arkadaşlar? Diyor ki böylece onların ortak koştukları, yani bu müşrikler, müşrik insanlar, insanlar onlara inanıyorlar. Tanrı'ya ortak koşuyorlar onları. Onlara, yani insanlara, onları helaka uğratmak ve dinlerini karıştırmak için ortak sayanların çoğuna, yani o inananlara evlatlarını öldürmeyi bile süsleyip iyi bir şeymiş gibi gösterdi. Onları süsledi de gösterdi. Evlatlarını öldürmeyi. Çok güzel bir şeymiş gibi. Halbuki hiç ilgisi yok. Yani bu tekrar eğer bu ayeti 81. ayetin kontekstine, bağlamına bağlayacak olursak, o zamanki insanlar evlatlarını öldürürlerken sözde göya sevinerek yapıyorlarmış. Halbuki onlar üzülerek yapıyorlardı. Ama Kurban Bayramı denilen bayrama baktığınızda böyle inananları böyle severek böyle dana keçi kestiğini göreceksiniz. Yani mantık olarak ayet zaten birbiriyle içinde çelişiyor. Yanlış bir şeyi ifade ediyor. Halbuki Kur'an'da yanlış olmaz. Allah kelamıdır. Biz buna inanıyoruz ve yanlış olmaz. Çelişki olmaz. Ne yapmış bu evlatlarını öldürmeyi süsleyip göstermiştir. Bütün 137. ayetten önceki ayetler hep hayvanlardan bahsediyor. Ama geleneksel manaya göre Tanrı burada 137. ayete geldiğinde konuyu değiştiriyor ve şeye atıf yapıyor. Sözde bu kızları diri diri toprağa gömme olayına atıfta yapılıyor deniyor. Yani konu birden atlanıyor. Halbuki öyle bir şey yok. Çünkü 138. ayet, yani bir sonraki ayet de yine hayvanlardan bahsedecek. 138 de hayvanlardan bahsedecek. 139 da hayvanlardan bahsedecek. Hatta 140 da hayvanlardan bahsedecek. Yani böyle bir atlama söz konusu değil. Şimdi göreceğiz. Buradaki evlatlar denilen kısım hayvanlar arkadaşlar.
Tanrı hayvanları, bizim onları yani böyle severek büyüttüğümüz hayvanları, bize hizmet eden hayvanları bizim evlatlarımız olarak isimlendirmiş, tanımlandırmış. Evet arkadaşlar, artık onları uydurduklarıyla baş başa bırak. Burada yine başka bir şey var. Onları uydurduklarıyla baş başa bırak. Eğer burada kız çocukların öldürülmesi olayından bahsedilseydi Tanrı burada demezdi Muhammed Peygamber'e onları uydurduklarıyla baş başa bırak. Onlar öldürmeye devam etsinler. Öyle hiçbir şey olur mu? Hiç bu olaya kayıtsız kaldırır mıydı Tanrı Muhammed Peygamber'i? Ne derdi burada? Onlarla savaş. Buradaki konu o değil. Buradaki konu nedir? Bilinç sahiplerine o hayvan öldürülmesini yani onlar hakkında bilinç sahibi olunmasını emretmesi. Ve başka ayetlerde de dediğim gibi hayvan etinin haram olduğu açıkça söylenilmiş. Ve Muhammed Peygamber'e bu konuda başka bir şey söylenilmemiş. Çünkü Muhammed Peygamber'e, parantez açalım, bunu tekrar dünkü videoda da söylemiştim arkadaşlar. Muhammed Peygamber'in vazifesi arkadaşlar, böyle Muhammed Peygamber'e onları baş başa bırak denildiğinde o olayın düzeltilmesi vazifesinin Muhammed Peygamber'e ait olmayışı. Sonradan gelecek bir konu. Mesela 19 mucizesi. 19 mucizesi hakkında işte Yahudiler ne diyorlar Muhammed Peygamber'e? Bize bir delil getir diyor. İşte onun matematiksel şeyi hakkında Muhammed Peygamber diyor ki bu bana ait değil diyor. Sonradan gelecek. Ve 1974 yılında Reşat Halife tarafından bu konu açıklığa kavuşturuluyor. Çünkü zamanı gelecek. Değil mi arkadaşlar? Aynı şekilde, bu şekilde de aynı. Muhammed Peygamber insanları bilinçlendirdi. Kur'an vasıtasıyla insanlara hayvan yenilmesinin kesinlikle haram olunduğu açıklandı. Ve müminler et yemeyi bıraktılar. Hayvan yemeyi bıraktılar. Evet. Bu arada arkadaşlar hayvan ürünlerinden istifade edilmesinin Kur'an'da müsaade edildiğini tekrar söyleyeyim. Kur'an vegan bir kitap değildir. Hayvanların etinden, etinden değil, sütünden ve gücünden yararlanılabilir. Eğer bu hayvanlar zulümden gelmiyorsa, mesela bugünkü endüstriyel süt ürünlerinde yapıldığı gibi böyle bir zulümden gelmiyorsa bu peynirler, yoğurtlar, o zaman onlardan istifade edilebilir.
Ben bu konuyu yine çok açık bir şekilde sizlerle beraber paylaştım arkadaşlar. Endüstriyel ürünlerin, hayvansal ürünlerin tamamen bir zulüm olduğu, hayvanları zorla hamile bırakıldığı, onları birkaç kere hayatları boyunca 3-4 kere zorla hamile bırakıldığı, onların evlatlarının elinden alındığı, onların sürekli haftalarca kaybettikleri evlatları için ağlanıldığı ve o ineklerin o verdikleri sütlerin aslında onların kendi evlatları için olduğunu size açıkladım arkadaşlar. Bir inek niye süt verir? Hamile kalır, doğurduktan sonra süt verir. Yoksa bir inek böyle boşu boşuna süt vermez. Endüstriyel şeyler ne yapar? Hayvanı zorla hamile bırakır. Yani seks bile yapmadan. Bir boğanın işte spermini zorla içine sokarlar, ağrılar içerisinde boş boşuna yapay bir şekilde hamile bırakır. Doğurduktan sonra o hayvan ellerinden alınır ve o inek o kaybettiği evladı için süt verir. Tamamen bir haram yani. Ama halbuki eğer böyle bir şey söz konusu değilse, doğal olarak bir inek hamile kalmışsa, süt veriyorsa Kur'an'a göre o ineğin sütü kullanılır. Evet arkadaşlar. Evlatlar diyor ya, niçin evlatlar? Çünkü siz onları besliyorsunuz. O hayvan sizi seviyor. Siz geldiğinizde yanına böyle kafasını size şey yapıyor, dayıyor. Size karşı bir his besliyor. Bundan dolayı 137. ayet hayvanlardan bahsediyor. 138. ayette ne diyor arkadaşlar? Ve kendi zanları ile bunlar dokunulmaz hayvanlar ve ekinlerdir. O müşrikler ne demiş? Bunlar dokunulmaz hayvanlardır, ekinlerdir. Bizim istediklerimiz hariç bu ekinleri kimse yiyemez. Hayvanların sırtına da binme haramdır demişler o müşrikler. Kendi kafalarına göre böyle işte onları yapamazsın, bunu yapamazsın, bunu sen yapabilirsin, bunu sen yapabilirsin diye böyle kurallar koymuşlar. Hayvanlardan bahsediyor. Değil mi? 138. ayet. İftira ederek nimetlerin üzerine Allah'ın ismini anmıyorlar. Mihriban Hanım çok güzel açıkladı. Burada Allah'ın ismi böyle kesmek değil. Kamu malını insanlardan böyle şey yapmıyorlar. Kendi kafalarına göre kamu malını, hayvanlar kamu malıdır. Böyle bazı kişilerin emrine böyle keyfe göre verilemez. İnsanlar istifade eder onlardan. Allah'ın ismini yani dipnotlarda çok güzel açıklanmış. Bu iftiraları sebebiyle cezalarını görecekler. 139. ayette ne diyor? Ve ne demişler bu müşrikler? Bu hayvanların içindeki şeyler erkeklere hastır, eşlerimize haramdır. Eğer öldüyseler işte o zaman onda ortaktırlar dediler. Yine hayvanlardan bahsediyor.
Bu vasıflarından dolayı Allah onları cezalandıracak. O hüküm verendir, bilendir. 140. ayette ne diyor arkadaşlar? Tekrar evlat kelimesi kullanılacak. Bir gerekçesi olmaksızın akılsızca evlatlarını öldürenler hüsrandadırlar. Tekrar evlatlarını öldürenler. Yine evlat kelimesi kullanılmış. Yani geleneksel manada düşünecek olursak burada yanlış kullanılmış. Yani Tanrı hayvanlardan bahsetmeye başlamış. Sonra konu atlamış ve işte kızların toprağa diri diri gömülmesinden bahsetmiş. Sonra tekrar konuyu değiştirmiş, hayvanlardan bahsetmiş. Sonra 140. ayete gelince tekrar kızlara öldürülen, sözde öldürülen kızlara atıfta yapılmış. Halbuki öyle bir şey olamaz. Bu şekilde atlama olamaz. Bütün ayetlerin bağlamı tamamen hayvanlar arkadaşlar. Ve nitekim 140. ayetin diğer kısmında ne diyor? Allah'a iftira ederek Allah'ın onları rızıklandırdığı şeyi de haram kılarlar o müşrikler. Hayvanlar yani. İşte bu insanlar sapmışlardır ve hidayete erememişlerdir. Arkadaşlar anlayan için çok aslında çok basit bir şey. Tanrı bu hayvanları arkadaşlar bizim evlatlarımız olarak nitelendiriyor. Ve hiç bir insan evladını öldürür mü? Size hizmet eden, değil mi? Size böyle hiçbir kötülük yapmamış, size saldırmamış hayvanlar. Size işte güçleriyle hizmet ediyorlar. İşte atlar olsun, işte hayvanlar olsun, inekler olsun. Öldükten sonra derileriyle hizmet ediyorlar. Öldükten sonra derileri kullanılabiliyor Kur'an'a göre. Hiç bu hayvanlar arkadaşlar, size hizmet eden bu hayvanlar hiç evladınız oluyorlar. Hiç bunlar öldürülür mü arkadaşlar? Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az derler atalar. Evet arkadaşlar, umarım anlatabilmişimdir, açıklayabilmişimdir. Konu hakkında söylemek istediğiniz varsa lütfen videonun altına yazın. Umarım bu videoyu yanlışlıkla silmem. Çünkü yani çok fazla tekrar etmiş olacağım. Böyle kısa kısa tekrar videolara çekmeye devam edeceğim. Lütfen tekrar söyleyeyim. Esatoloji Kur'an Çevirisi YouTube kanalında izleyiniz. Oradaki açıklamaları, Mihriban Hanım'ın yaptığı açıklamaları dinleyiniz. Ve arkadaşlar bu bilgileri sevdiğiniz insanlarla, güvendiğiniz insanlarla paylaşınız ve tartışınız arkadaşlar. Tartışmaya açık bir insanım. Yani her ne kadar dogmatik yaklaşan insanlar böyle karşı çıksa da Yani gerçekten saygı içerisinde bir şeyler konuşabileceksek konuşmaya her zaman açığım. Kur'an bizi birbirimizle beraber mukabele etmemizi bize davet ediyor. Akıllı insanlar olarak oturup terbiyeli terbiyeli Kur'an ayetlerini tartışalım. Biz Kur'an'a inanıyoruz. Ben Kur'an'a inanıyorum. Ve gerçekten de Kur'an'ı gönderdiğine inandığım Rabbimin rızasını kazanmak istiyorum. Bu konuda Tanrı benim kalbimde ne var biliyor. Kimse kalbimin içini Tanrı'dan başka kimse bilemez. Evet arkadaşlar, uzatmayalım sözü. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Lütfen afiyette kalın. Allah'a emanet olun.